Sevgili dostlar, merhaba. Haftanın ilk Çok Hızlı Gündem programıyla karşınızdayız. Neden ilk program Salı günü? Bildiğiniz üzere hafta sonu Kayseri'nin Tomarza ilçesindeydim. Akabinde Sarız ilçesine gittim. Gezmeye gitmedik. Bir dayanışma göstermek için gittik. Kısaca hatırlatalım. Kayseri'de Tomarza ilçemizin Dadaloğlu köyünde bizim Avşarların Dadaloğlu şenlikleri olur. Yıllardır olur. Yani otuz yılı bulmuş ulusal çapta olması, uluslararası çapta olması da yirmi beş yıl. Şimdi bu etkinliği Kayseri Büyükşehir Belediyesi şehir merkezine taşımaya çalıştı. Biz de kırsalın yarattığı ender değerlerin, yani çok ender rastlanıyor böyle gelenekselleşmiş, kurumsallaşmış şenliklerin kırsalda yapılması çok ender rastlanan bir olay. Kırsalda kalması gerektiğini ve Avşarlar üzerinden siyasi hesap yaparak böyle bir ayıbın Avşar diyarına, Avşar coğrafyasına yapılmaması gerektiğini söyledik. Bir grup arkadaşımızla kalktık gittik. O arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Çok uzaklardan gelenler vardı şenliklere ve çok mutlu oldum. Şu yüzden mutlu oldum. Kayserili arkadaşlar ifade ettiler. Şehir merkezindeki etkinlikten daha fazla katılım olmuş. Yani tırnak içinde söylüyorum, dağın başındaki etkinliğe şehir merkezi etkinliğinden daha fazla katılım olmuş. Bu da bizim ne kadar haklı olduğumuzun ve Avşarların ve diğer Avşar olmayan hemşerilerimizin, o yörede yaşayan insanların ne kadar aklı selim ve irfan sahibi olduğunun da delilidir benim gözümde. Ayrıca çok fazla TamgaTürk izleyicisi vardı. Kişisel olarak mutlu oldum. Yani ben tabii ki şeyi sevmiyorum. Yani bütün Türkiye benim memleketimdir. Bütün Türkiye'nin bütün şehirlerine ben aynı gözle bakıyorum ama insanın doğup büyüdüğü coğrafyanın, toprağının, suyunun karıldığı coğrafyanın insanlarıyla konuşurken abi seni TamgaTürk'te izledim, kardeş seni TamgaTürk'te izledim, yeğen seni TamgaTürk'te izledim laflarıyla muhatap olması çok gurur verici bir şeydi. O yüzden de ayrıca bütün dostlarımıza gelen, fotoğraf çektiren, konuşan, sohbet eden, tokalaşan, haber yapan, demeç alan dostlarımıza da minnettarım. Onu da söylemiş olayım. Çok güzel bir manzara gördüm ben orada. O manzara da beni gururlandırdı. Bu sebeple sevgili dostlar, pazartesi günü bir Ecce Homo videosu çektik, Vikingler diye. Onu izleyebilirsiniz. Fakat çok hızlı gündemi salı günü çekmiş olduk. Bu güzel girişten sonra maalesef biraz olumsuz bir gündemimiz var bugün. Gazimiz, komutanımız, askerimiz Oktay Yıldırım'a Burhaniye'nin Dutluk köyünde bir saldırı oldu Balıkesir'de. Ben bu saldırıyı görür görmez, biraz böyle sosyal medyaya yansıyan gelişmeleri görür görmez dedim ki burada bence bir, yani görünenden fazlası var. Sağ olsun Mustafa Temel Bey vasıtasıyla hem Taner Baş'a hem İdris Tuğunmuş'a, bunlar komutanımızın Oktay Bey'in arkadaşları, hem de ahiren Oktay Yıldırım'a ulaştım. Onları dinledim. Bu saldırıyla ilgili bir çift laf edeceğim. Fakat şimdi bir şey tartışması da var. Yani birisi gazetecilik yapmaya kalkmış, işte köy muhtarının falan ifadesini almış ama buna subjektif diyebilirsiniz. Tarafgir diyebilirsiniz. Fakat ben hep böyle yaşadım. otuz beş yaşındayım. Bir otuz beş daha yaşarsam, yani bir şey denir ya, yaş otuz beş yolun yarısı diye. Kalan otuz beşi de böyle yaşama taraftarıyım. Abi ben Türk askerine güvenirim. Türk askerine ama bak, askere güvenirim de demem. Birazdan bir şeyleri anlatacağım.
Fakat Türk askeri benim gördüğüm, büyürken şahit olduğum, hatta özendiğim, rol model aldığım Türk askerlerinin hepsi soylu, şerefli, itibarlı insanlardı. Ucuz yalanlar söyleyecek insanlar değillerdi. Üstelik Oktay Komutan bizim için sakat kalmış bir adam. Bunu telefonda kendisine de ifade ettim. Biraz şikayet etti, yani o şeyi de anlıyorum, o ruhu. Atik olmak isteyen, zinde olmak isteyen insanın mekanik bir engeli var. Yani bacağında bir engel var. Dedim ki komutanım siz bizim için bu hale geldiniz. Yani bu bence hayıflanılacak yahut utanılacak bir şey değil, gurur duyulacak bir şeydir. Hele ki dediğim gibi bacağını bizim için vermiş bir insanın da ucuz yalanlar söyleyeceğine ben hayatta inanmam. Gözümün önüne de getirseniz ben bunu inkar ederim. Türk askeriyle saf tutmaya devam ederim. Şimdi anlatalım. Ne olduğunu anlatalım. Yani epey bir insanla saatlerce konuştum. Olayı bütün yönleriyle anlamaya çalıştım. Size bunun hikayesini anlatacağım ve bir takım çıkarımlar yapacağız. Evvela Oktay Komutan oraya işte biraz uzlete gidiyor. Yani kendi ifadesiyle diyor ki ben yazıp çizmek istiyordum. Biraz tabiatla, ondan sonra ormanla, gökyüzüyle, toprakla baş başa kalmak istediğim bir yer vardı. Hani tesadüfen orayı bulduk, satın aldık, oturduk oraya diyor. Arkadaşlar da bunu teyit ediyorlar. Fakat oraya gider gitmez mesela o köyde arkadaşlar İ M C T V'nin eski yayın yönetmeni yaşıyor. Değişik bir köy. Ve ciddi bir Süleymancı ağırlığı var köyde. Şeyhleri falan var. Yabancılar var. Yabancı uyruklu insanlar var orada. Oradaki tırnak içinde şeyh midir artık imam mıdır neyse onun tırnak içinde Müslüman yaptığı tipler yaşıyor orada. Oktay Komutan da tesadüfen oradan bir ev almış ve orada yaşayan insanlardan birisi. Kendi ifadesiyle, arkadaşlarının da ifadesiyle, köylülerin de ifadesiyle Oktay Komutan'a bir tık ön yargı var. Şu yüzden var. Hani klasik bir yabancıya duyulan bir şey. Yani bu adam nereden çıktı, nereden geldi ama ötekilere yok. Buraya dikkat çekerim. Neden yok? Çünkü Oktay Komutan onların tarikat ve cemaatçilerin, köyün hepsi öyle değil ama büyük bir kısmı öyle. Tarikat ve cemaatçilerin tarikat ve cemaat hikayelerine eyvallah etmiyor. Ki kendisi biliyorsunuz FETÖ mağduru. Yani vaktiyle bir tarikat ve cemaate, FETÖ hem cemaat hem tarikattır. Yani nüvesinde tarikat vardır. Yeni inovasyonu da o İslamcı camia içerisinde bir cemaat tipiydi ve yani bu bakımdan bir aşırı dinci terör örgütüdür. A K P bu ifadeyi kullanmaktan kaçınıyor ama yani bu Fethullahçılar işte Fethullah Gülen'in Mehdi olduğuna falan filan inanan, onun değil mi donunu monunu koklayan tiplerdi. Vaktiyle ona eyvallah etmemiş birisinin de bir köydeki çok daha düşük rütbeli bir şeyhe, şıha neyse eyvallah etmemesi de normal. Bu şeyh komutanımızı sürekli bu zındık, bu kafir falan diye de müritlerine anlatıyor arkadaşlar. Bir tansiyon var ama diğer taraftan mesela bazı insanlar da çok seviyor. Şimdi saldırı anını falan anlatacağım. Orada da göreceksiniz. O insanlar Anadolu insanı. Bu ne demek? Şimdi tarikat ve cemaatler arkadaşlar Anadolu insanını Anadolu insanı olmaktan çıkarır. Onları mankurtlaştırır. Onları işte ölüm makinesine dönüştürür. Onları intihar komandosuna dönüştürür. Onları Fethullahçı o mankurtlara dönüştürür. Çünkü mesela tarikat ve cemaatlere girmenin ilk şartı şeyhi anne babandan daha fazla sevmektir. Niye yaparlar bunu? Seni Ailenden bile koparırlar. Seni ailene bile düşman ederler. Hatırlayın şu Adnan Oktar kepazesinin, soytarısının nasıl ailevi şeylere, trajedilere sebep olduğunu hatırlayın. Aynen öyle bir şey. Ama yine o Anadolu insanı değerlerini korumuş insanların da komutanla ilişkisi çok iyi. Komutanın da onlarla ilişkisi çok iyi. Sohbeti var. Ondan sonra hatta onlara yardım var. Onların komutana yardım var. Orada yaşayıp gidiyor. Saldırı anında da şöyle oluyor. Yani bir haber yansıdı ya, köyde hayır varmış da komutan gelmiş bilmem ne yaparım sizin hayrınızı ben buradan geçeceğim falan demiş. Yani şimdi zaten burada bir aptallık var. Böyle bir tuhaf bir kurgu var orada. Şey vardır ya hani C M K avukatının şeye rastgele geldiği işte atandığı adama şöyle ifade verdirdiği ifadeler tarzında bir şey bu. Şöyle oluyor, bir düğün var. Komutanın da o gün bir misafiri var. Düğün sebebiyle yol kapalı, misafir önden gidiyor, onu çevirmişler. Komutan da onun arabasının nereye gittiğini göremiyor. Arabayı bırakıyor. Arabanın kapısı açık. Telefonu falan arabada. Muhtarla konuşuyor ve gayet iyi bir diyalog gelişiyor aralarında. Ya muhtar diyor işte nereden geçti, oradan mı gitti? Ya şuradan geçseydik ne olurdu falan. İşte muhtar da ya komutan otur yemek ye de öyle git diyor. Yok diyor misafirim var hani onun peşinden gideceğim. Arabası şimdi kaybolur diyor yani şey köyün içinde alternatif yolları bilmez. Böyle bir diyalog geçerken birisi oradan diyor ki sen buralı değilsin bilmem ne yaptığımın şerefsizi buradan falan diyor komutana. Hayrola ne, ne diyorsun sen derken birisi kafasına demir çubukla girişiyor arkadaşlar. Ve belinde silah var. Beni çok inciten şeylerden biri şu, şu oldu. Diyor ki belindeki silah ki o yani re- reklam olmasın diye adını söylemeyeceğim ama o kılıfı biliyorum. Yani ben de silah meraklısıyım biliyorsunuz. E, o kılıftan çıkarmak için belli bir açıyla falan çıkarması lazım. Çıkarıyorlar, alıyorlar ve diyor ki ben dayak yerken hala şunu diyordum. Ben diyor güvenlik tedbiri gereği, bu arada silah da öyle taşınır arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani taşıyorsan öyle taşırsın. Her zaman taşımak taraftarı değilim ben. Zaten taşıma ruhsatınız yoksa taşımayın da. Ama taşınıyorsa da silah öyle taşınır. Çünkü niye taşırsın? Muhtemel olma ihtimali yüksek bir tehdit vardır, yakın tehdit vardır, o yüzden taşırsın. Komutan da hem P K K'nın hem FETÖ'nün hedefinde olduğu için öyle taşıyor. Mermi ağzında ve emniyet açık diyor. Yani her an ateşe hazır bir silah. Bunlar bilmezler, dokunurlar falan da birbirlerine vururlar diye şey diye bağırdım diyor. Silaha dokunmayın, aman silaha dokunmayın diye bağırdım diyor. Düşün, ama böyle bağıran adamı dövmeye devam ediyorlar. Linç ediyorlar. Akabinde köyde vicdanlı, dürüst Türk olan bir grup insan komutanı neyse oradan uzaklaştırıyor, evine götürüyorlar. Evinde saldırı devam ediyor, evi taşlanıyor, evin içine girmeye çalışıyorlar. Artık o birkaç kişi siper oluyor ve komutan diyor ki bu insanlar diyor şu an köyde dışlanıyorlar, sen komutana sahip çıktın diye. Ve komutan rica minnet telefonunu getirttiriyor. Telefonunu getirttiriyor ki jandarmayı arayacağım diye. Şimdi biraz öncesine döneceğiz olayın. Bir altı ay kadar önce bir grup genç komutanın evinin önüne dayanmışlar. Ve güvenlik kamerası falan da var komutanın evinde. Oktay Yıldırım'ın evinde. İçeri girelim, yıkalım falan filan diye konuşuyorlar. Sonra çekip gidiyorlar. Oktay Yıldırım bunu şeye de anlatıyor jandarma komutanına. Diyor ki böyle böyle bir şey yaşandı. Jandarma komutanı diyor ki biz tamam görüştük, köyün ileri gelenleriyle ya bunlar genç bir salaklık yapmışlar. Tamam kapandı, bir şey olmaz diye. Yani bir öncesi var.
Akabinde jandarma aranıyor. Bakın jandarma komutanı önce gelip köyde, jandarma genel komutanından bahsetmiyorum. Köye gelen jandarma birliğinin komutanından bahsediyorum. Önce köydeki şeyhle konuşuyor bir kırk dakika falan. Sonra Oktay Yıldırım'la konuşuyor. Ve mesela Oktay Yıldırım'ın silahında parmak izi tespiti yapılmasını gereksiz, lüzumsuz buluyor köye gelen timin komutanı. Çok tuhaf. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuluyor değil mi? Sonra ifadesinden şey çıkarılıyor. Daha önce jandarma komutanıyla böyle bir olay yaşandığını ve ona ilettiğini söylediği kısımlar çıkarılıyor. Sağlık muayenesinden geçmeden, yani sağlık muayenesi bitmeden ifadesi alınıyor. Saldırganlar da salı veriliyor. Evi şu an korunmuyor arkadaşlar. Evin önünde bir koruma da yok. Üstelik şöyle bir şey de oluyor. Evine dönüyor. Arkadaşlar diyor ki aman dönme, diyor ki ben bugün evime dönmezsem, o köye girmezsem bir daha hiç giremem. O da Türk askerinin seciyesidir işte. Evine dönüyor. Arkadaşlar işte desteğe geliyorlar. Bir kısmı bizim de tanıdığımız, bildiğimiz, güvendiğimiz insanlar. Onlar da evindeyken motosikletli gençler gelip havaya ateş açmaya devam ediyorlar. Ve yine jandarma aranıyor. Hatta bir gazi arıyor. İdris Doğunmuş. Arıyor, diyor ki ya böyle böyle bir şey oldu. Jandarma kırk dakika sonra geliyor. Sonra da bir şey olmaz deyip geri dönüyor. Motosikletli gençler evin önünde tur atıp havaya ateş açıyorlar ve jandarma aman ne olacak deyip geri dönüyor. Bunların hepsini birleştirdiğinde bu tesadüfen olmaz. Anladığım şu, bu köyde ciddi bir tarikat yapılanması var ve bu yapılanma komutanı bir hedef olarak bellemiş ve köylüyü gitgide doldurmuş. Şunu soruyorum bir Türk vatandaşı olarak. Jandarma bildiğiniz üzere kırsalda kolluk görevleri icra eder. Jandarmanın bu olaya kayıtsız kalmasında o tarikatla bir ilişki var mıdır? Bunu ben soruşturmasını talep ediyorum bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Çünkü bakın askere gölge düşmemesi lazım. Asker hepimizin askeridir. Bir kere askere gölge düşürdü bu A K P'liler. Alnı secdeye değiyor bilmem ne diye cemaatçileri doldurdular. Ne olduğunu gördük, hepimiz gördük. Küçücük yerden, kılcaldan bu işi şey yapacaksın. Yılanın başını küçükken ezeceksin. Niye bunlar olmuyor? Niye bak bir Türk Silahlı Kuvvetlerine şerefiyle hizmet etmiş, gazilik yapmış bir insan. Ya aklınız alıyor mu sizin? Silah arkadaşı diyeceği bir muvazzaf jandarma tim komutanı tarafından niye sanki düşmanmışçasına bir muameleye tabi tutulur? Bunu hemen senin şey alman lazım. Bir ihbar gibi kabul etmen lazım. Gel bakayım demen lazım. Köyde böyle bir olay oluyor. Adam neredeyse ölecek. Arabası parçalanmış. Kendisi demir çubuklarla dövülmüş. Yani komutan anlatırken dişimi sıkıyorum lan. Beni dövsen ben ondan daha gencim ya, o yüzden diyorum. Beni dövsen ben ölürüm. Demir çubuklarla adam döveceksin. Orada bir ters gelecek bir darbe adamın canını alır. Böyle bir şey oluyor. Evi taşlanmaya devam ediyor. Haneye tecavüz var. Evin önünde gelip ateş etmeye devam ediyorlar ve saldırganlar salıverilmiş halde, yani silah gasp edilmiş. Parmak izi aramaya lüzum duymuyorlar. Evin etrafında koruma tedbiri yok. Ve jandarma komutanı hem ifadede hem diğer süreçlerde, tim komutanı tekrar ediyorum, düşmanca davranıyor. Bu komutanın lafı değil, düşmanca davranıyor ifadesi. Benim lafım. Yani benim çıkarımım. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu tesadüf olabilir mi? Bence olamaz. Komutan orada yaşam tarzı sebebiyle, farklı bir insan olması sebebiyle, yani ortalama o köylünün belki kınayıcı hareketleri vardır.
Mimleniyor ama bu mimlenme mesela normal bir şey olsa, normal bir galeyan olsa olabilir. Bir kavga da çıkabilir de böyle olmaz. Yani organize önceden mesela altı ay önce kapıya gençlerin gitmesi, o anda bir adamın tutup hemen bir kavga çıkaracak bir laf etmesi, o lafı eder etmez arkasından hiç görmediği birilerinin ona saldırması, bir süre sonra evin etrafında silahlı motosikletlerin havaya ateş açması, bu olaya da bir sürü şerefli Türk subayının, emekli Türk subayının şahitlik etmesi, Türk askerinin şahitlik etmesi. Bunlar tesadüf mü? Değil. Bu zaten Türkiye'de hakim olan linç kültürünün tarikat, cemaat yahut mafya çete, şehirlerde de bazı yerlerde mafya ve çete şeyi var. Birleştiğinde ne kadar tehlikeli olabileceğinin göstergesidir. Bu lağımın sızıntısıdır arkadaşlar. Büyük bir lağım var. Anadolu'da köylerde ne oluyor? Hani hepimiz konuşuyoruz ya. Köye dönmek, köye yerleşmek falan filan. Köylü insanlar bu tip şıhlar, imamlar, imamdan kastım şey değil, FETÖ imamı tiplerinden bahsediyorum. Diyanet imamlarından bahsetmiyorum. Onlar bir örgüt içi rütbe olarak imamı kullanıyorlar ya, onlardan bahsediyorum. Mollalar falan eliyle köylüler böyle radikalize ediliyor. Ve örgütlü bir linç yapabiliyorlar. Bir anlık galeyanla kavga olmuş olsa, yani o ifadeler doğru olsa orada bir kavga çıkar, hırgür çıkar, sonra bu iş sönümlenir. Etrafında ya arkadaş benim bir sürü çevrem var, örgütüm var, teşkilatım var, derneğim var. Yani örgütten kastım teşkilat. Arada bir sol jargonu kullanıyoruz. Mensubu olduğum yapı var, gazetem var falan değil mi? Ben hasmımın evine motosikletle iki tane genç gönderip havaya ateş açtıracak bir güce sahip değilim. Epey geniş bir izleyici kitlesi olan yayının başındayım. Epey kalabalık bir üye ağı olan bir derneğin başındaydım. Bir önceki genel başkanıyım, kurucu genel başkanıyım. Bir sürü çevrem var. Ben kimsenin evine motosikletli, silahlı adam gönderemem. Biri gönderebiliyorsa bu problemdir abi. Nereden gönderebiliyor? Hangi güce binaen gönderiyor? İşte böyle gönderiyor. Türkiye'de kırsalın nasıl istila edildiğinin, nasıl yozlaştırıldığının bir belgesi olarak görüyorum bu işi. Ve komutana bu yüzden ayrıca sahip çıkmak istiyorum. Ben kendisini ziyaret edeceğim. Yerinde de ziyaret edeceğim. Tabii şimdi o ev sahibi olduğu için ben sizleri davet edemem onun evine haliyle. Ama sizleri temsilen de gideceğim. Diyeceğim ki yanındayım. Hep dediğim bir şey var. Her zaman dövebileceğimizi iddia edemem. Ama benim iki yumruğum var. Bütün Türk milliyetçilerinin yanındadır o iki yumruk. Bir bedenim var. Dayak yiyeceksek ya da kurşun gelecekse ya da taş gelecekse neyse benim bedenime de gelsin. Hepinize de bu duruşu göstermeyi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böyle küçük küçük yerlerden patlak veriyor bunlar. Daha büyük patlaklar işte ne oluyor? Cinayetlerin üzeri örtülüyor değil mi Türkiye'de? Büyük yolsuzlukların üzeri örtülüyor falan filan. Büyük resim o. Ama küçük resimde eğer Oktay Komutan bir tık böyle popüler, meşhur bir insan olmasaydı bir büyük trajedi duyulmadan geçecekti. Köye yerleşmeyi arzu eden bir adam olarak mesela en başta bu yüzden de tedirginim. Ya köylerimiz böyle olmamalı.
Değil mi? Bu yüzden bütün dostlarımızı Oktay Yıldırım'la dayanışmaya davet ediyorum sevgili dostlar. Ayrıca kendisinin yakın zamanda çektiği bir belgesel var. Unutma başlıklı. O belgeseli de bir gazinin gözünden bu mevcut menfur süreç var ya, ihanet süreci. Onu anlamak için izlemenizi ayrıca tavsiye ediyorum. Bugünü Oktay Komutan'a ayırdık. Ümit ediyorum ki yarın belki daha güzel bir gündem yakalarız da onu konuşuruz ama maalesef uzunca bir süre Türkiye'de hep cinayetlerden, linçlerden, bu tarz menfur olaylardan bahsedeceğiz gibi geliyor. İktidarı değiştirirsek daha güzel şeylerden konuşmamız ancak öyle mümkün olabilecek. O yüzden bütün muhaliflerin de zaman zaman yılgınlığa kapıldıklarında, zaman zaman bıkkınlığa düştüklerinde yarınki kurban kendilerinin olabileceğini hatırlamalarını istirham ediyorum. Mücadele azmini de o hatırlama akabinde bırakmamalarını onlardan rica ediyorum. Yarın yine görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.